Bir müjdeyle tamamlamak istiyorum. Toprak Mahsulleri Ofisimizin sert ekmeklik buğday alım fiyatını ton başına bin üç yüz elli liradan bin altı yüz elli liraya yükseltiyoruz. Arpa alım fiyatını ise ton başına bin yüz liradan bin iki yüz yetmiş beş liraya çıkartıyoruz. Ayrıca çiftçilerimize hububatta ton başına iki yüz otuz lira prim ve destek ödemesi yapıyoruz. Ton başına bakliyat alım fiyatlarını da kırmızı mercimekte üç bin beş yüz lira, yeşil mercimekte üç bin iki yüz lira, nohutta üç bin üç yüz elli lira olarak belirledik. Bakliyattaki prim ve destek ödemesi de ton başına sekiz yüz liradır. Yeni dönem hububat ve bakliyat alım fiyatlarının üreticimize ve ülkemize hayırlı olmasını diliyorum. Rabbimden açıkladığımız normalleşme takviminin de ülkemize ve milletimize hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum. Sağlık personeli